Evet sayın abilerim ablalarım, çiçek gibi bir videoda hoş geldiniz. ECA Citius Premix su kaçırıyor. Nedir ne değildir hep birlikte göreceğiz. Dün ablanın atmış olduğu bir video var. Onu şimdi ekrana koyayım. Biraz piksel piksel ama idare edin. Durum bu. Şimdi cihazın kapağını açıp nereden geldiğini, nasıl bir çözüm uygulayacağımızı hep birlikte göreceğiz, tartışacağız ve probleme son vereceğiz inşallah. Hızlıca video geçelim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, lafı fazla uzatmayalım. Cihazımız yeni nesil yoğuşmalı bir su kaçağı mevcut. Videoyu da izlediniz. Şimdi bir kapağını açalım. Kaldığımız yerden şipşak devam edeceğiz. Bak bu işte elemanın hakirliğidir. Şu an kamera arkasındaki elemanın hakir. Bunu ben değiştiriyorum. Bak Türk dünya üzerinde hiçbir yerde gözükmemiş ya. Bak. Niye şarj etmeyi unutmuş? Oğlum ettim mi ettim abi. Bir tane koyacağım. Yani konuşma lan. Siz oraları görmediniz varsayın. Ben ufak şeylere çok çabuk hızlı sinirleniyorum. Kapağı indirdik. Yaklaş bakalım şimdi. Bak şimdi zaten şuralarda, bak şuralara bir fokusla. Bir çamurlaşma var. Şu an cihazın içinde su yok. Su ekleyelim. Şu an bak sıfır su. Fazla eklemeye gerek yok. Bulduk. Bak bu arızayla birkaç defa daha karşılaştık. Yani artık karşılaştığım için bu arıza kronik sayılabilir. Diyeceksin ki Samet Usta ne? Onu bana ver oğlum bir. Bak şimdi cihazın bu kısmında bir su kaçağı mevcut. Bak şimdi şöyle biraz yakınlaştıralım. Bak şurada bir su kaçağı var. Hatta şöyle fokuslamaya çalışıyorum. Bak şurada. Tam olarak bak, hatta şöyle elimi de ıslatayım. Bak. Su kaçağı mevcut. Aynı arızayla birden fazla karşılaştığımız için artık buna standart, yani artık gerçekten kronik diyebiliriz. Birkaç defa daha bununla ilgili yorum yaptık. Onlara da bakmak isteyenler buradaki bir yerlere kartlara ekliyorum. Seve seve de inceleyebilir. Bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi yapılacak şey basit. Şimdi bak bu o kısmı 3 yollu oluyor. 3 yollu tamir takımı, bir de üstünde motor oluyor. İkisini bir change edip işlemi sonlandırıyoruz. Neden ikisi bir diyecek olursanız alttakinin su kaçağı üsttekine zaten vurmuştur. O kesine kesin bir problem. Onu hani peşin peşin söylemem gerekiyor. Şimdi bir suyunu boşaltalım. Oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
A few moments later.
Şimdi bak iki parçayı da söktük. Şimdi önce şunlara geçmeden önce şunu aydınlatmam lazım. Samet Usta, kurban olduğum neden göstermiyorsun? Bunu her videoda söylüyorum. Tekrardan söyleme gereği maalesef duyuyoruz. Bizim bu kanalımızın varoluş amacı senin dairene fırsatçı bir insan evladı geldiği zaman seni kazıklamasın. Sen sadece gelen giden durumu bil, fiyatı bil, evine ona göre usta çağır. Yoksa sen kendin yap diye bir şey yok. Onu peşin peşin söyleyeyim. O yüzden bana da hiç kızmayın. Şimdi parçaları söktük. Bak şimdi biri alt poposu, biri üst poposu. Şimdi bunların çalışma prensibi şu. Bunu buraya taktık. Tamam mı? Şu içindeki mil aşağı yukarı yaparak sen dairede sıcak suyu açtığın zaman bütün sıcağı sıcak suya yönlendirir. Yani içeride yanan alevin hepsini sıcak suya yönlendirir. Sen petekleri açtığın zaman hakeza bütün sıcak suyu, yani kombinin ürettiği sıcaklığı peteklere yönlendirir. Onun yüzden bunun adı 3 yollu abi. Şimdi bak bunun sağından solundan su kaçmış. Kombiye su basmış. Başta videoyu gördünüz zaten. Bir de bak şunu da bir fokusla. Buna da çok ciddi bir şekilde deforme yapmış. O yüzden ikisini bir değiştirip olayı tamamlıyoruz. Şimdi yanımızda parçalar var. Şipşak takalım. Nedir ne değildir görüp anlayıp hemen kaçırıp kaçırmadığını görüp videoyu da kapatacağız. Şimdi bak yaklaş. Cihazımıza suyu bastık. Yine ben onu alayım. Bak şimdi taktığımız bölgeyi göstereceğim. Yeni parçalarımızı bak. Herhangi bir su kaçırtma, damlatması vesaire yok. Yani aslında bütün bu problem, dert, tasa 3 yolu tamir takımı ve grubundan kaynaklıydı. Altlı üstü değiştirmemizin sebebi. Şimdi bak. Bu çalışıyordur. Bu cepte bak. Bu kesin çalışıyordur şu an. Ona eminim. Fakat şu mil yarım milim ileri yarım milim geri çekse sen bu sefer de ne olur? Atıyorum bu tam işlevini yapıyor ama tam yapmıyor. Yani atıyorum 2 santim itmesi gereken yerde 2.2 santim itiyor. Bu sefer sen sıcak suyu kullanırken peteklerin alev alev olur. Ya da petekleri açtığın zaman musluğu açar açmaz sıcak su gelir. Bu size mantığınıza göre hoş geliyor olabilir ama öyle bir şey değil. O yüzden altlı üstü değiştirmemiz şart. Onu peşin peşin söylemem gerekiyor abi. Onun başka bir kaçarı göçeri yok. Şimdi bak değiştirdik. Cihazın işlemini bitirdik. Yaklaş. Hatta bak içindeki suyu da görelim. Bak biraz daha düşmüş. Biraz daha basalım. Kaçak göçek olmadığını da gördünüz. Şunu da söylemem gerekiyor. Şu an 2025 Mayıs ayının ortalarındayız. Bu işlemin ortalama maliyeti 4000 lira civarıdır. Malzeme, işçilik falan filan vesaire artık hani toplam 4000 lira civarıdır. Fakat bulunduğunuz ilçeye, semte, ile göre, ülkeye göre değişir. Onu peşin peşin söylemem gerekiyor sayın abilerim, ablalarım. Arızayı gördünüz, derdi gördünüz, çözümü gördünüz, maliyeti öğrendiniz. Benden bu kadar. Açıklama kısmına ve bir direkt ekrana İletişime dair her bir şeyi ekledim. Oradan bana ulaşabilir. Derdinize, tasanıza umarım ki Allah izin verirse çözüm bulabiliriz. Hizmet bölgelerimiz Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve Bahçeşehir. Bahçeşehir. Unutuyoruz arada bir. 5 büyük bölgede sürekli hizmet veriyoruz. Ellerinizden öperim. Allah'a emanet. Çay var mı ya?